Sevgili öğrenciler, kıymetli veliler, Türkiye'nin Test Kitapları kanalı ve LGS Kitapları Merkezi lgskitap.com'dan hepinize başarılı, sağlıklı, güzel günler diliyorum. Arkadaşlar, bu videomuzda Okyanus Yayınları'nın yeni çıkardığı ve içeriğini ilk defa bizim kanalımızda göreceğiniz LGS 6'lı genel denemeyi inceleyeceğiz. Yeni çıktı, çok taze bir deneme ve kitabı, denemeyi satın almak isteyen öğrenci ve velilerimiz satın almadan önce içeriğini, soruları biraz daha detaylı görmüş olsun istedik. 6 adet genel denemeden oluşuyor ve denemenin kapağında arkadaşlar LGS eşdeğer sınav deneyimi yazıyor. Bu ne anlama geliyor? Şimdi beraber inceleyelim ve ifade etmiş olalım. Arkadaşlar, tüm sorular video çözümlü, soruların video çözümlerine akıllıöğretim.com Okyanus Yayınları'nın video çözüm sayfası, buradan erişebilirsiniz. 6 sözel, 6 sayısal fasikülden oluşuyor. Yani içerisinde toplam 12 tane fasikül var. Bir de optik form ve cevap anahtarının olduğu fasikül var. Ve her bir fasikül bağımsız, ayrı ayrı kopararak uygulayabilirsiniz, çözebilirsiniz. 6 sözel, 6 sayısal dedik ve tüm sorular video çözümlü. Denemenin en arkasında da bir optik form var. Hemen onu da görelim. Burada cevap anahtarlarınızı bu optik forma işaretleyip sonra Okyanus Yayınları'nın optik okuma, burada kare kod var. Bunu da kullanarak optik okuma sayfasına erişebilirsiniz. Orada çözdüğünüz cevapları değerlendirebilir. Genel deneme ölçü sıranızı görebilirsiniz. Ve aynı zamanda burada yine bir kare kod var video çözümleri içinde. Bunu okutarak soruların video çözümlerine erişebiliyorsunuz. Arkadaşlar, denemenin zorluk seviyesine gelince işte bu kapağında belirtilen LGS'ye eşdeğer sınav deneyimi ibaresi. Yani sorular LGS ayarında, oran olarak da uzunluk, tam sayfa, yarım sayfa, çeyrek sayfa soru oranları aynen LGS sınavındaki dağılıma göre hazırlanılmış. Renkli, baskı ve dizgisi de oldukça güzel. Şöyle sözel sıralamada şöyle gidiyor denemeyi aldığınızda sözel 1, sözel 2, sözel 6'ya kadar, sonra sayısallar başlıyor. Ve soruları biraz daha yakından görelim. Sözelle başlayalım. Sözel birinci deneme. Şöyle açtık. Türkçe sorularıyla başlıyor. Renkli, baskı ve dizgisi de güzel dedik. Soruların zorluk seviyesi ve soruların genel zorluk oranları, yani mesela LGS sınavında Türkçe için veya matematikte soruların yüzde kaçı daha uzun, daha zor seviye, yüzde kaçı orta düzey, kaçı kolay, bu oranlar da dikkate alınarak aynen o doğrultuda LGS'ye eşdeğer bir deneme hazırlanılmış. Sözel ikinci denemedeyiz. Türkçe soruları.
Önce sözel denemelerle başlıyor. 6'ya kadar bu şekilde gidiyor. Denemenin içerisindeki sıralama, fasikül sıralaması bu şekilde. Sözel 3. Sözel denemelerden sonra sayısallar başlıyor. Bir tane de sayısal denemeye bakalım. Matematik arkadaşlar birinci deneme. Matematikle başlıyor. Ve sorular bir sayfada ortalama 2 soru, bazen 3 soru şeklinde hazırlanılmış. Ve kolay değil arkadaşlar, orta ve orta üzeri aynen LGS sınavında olduğu gibi. Tabii yine kolay seviye sorular da var ama ağırlıklı olarak orta düzey sorular ve ortanın üzeri sorular göreceksiniz. Sayısal ikinci deneme. Şöyle biraz daha netleştirelim soruları. Daha iyi görebilelim. Ve sayısal üçüncü deneme sonrasında denemenin en arkasında 6. denemeden sonra arkadaşlar optik form var. Buraya da işaretleyebilirsiniz ve denemenin en arkasında kapağın içinde cevap anahtarları var. Altılı genel deneme dedik arkadaşlar. Yeni çıktı. Okyanus Yayınları'nın çıkarmış olduğu en son, en güncel ürün 8. sınıf LGS'ye yönelik. Yine sonraki videomuzda arkadaşlar yeni bir ürün daha çıktı. Onu inceleyeceğiz. Kamp kitabı. Kanalımıza abone olmayanlar varsa abone olup bildirimleri de açarak yeni çıkacak kitapları, denemeleri kaçırmamış olurlar diyoruz. Ve tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.